Yüz küsur kursumuz var e-yaygın sistemimizde. Koyat kurs programı var. Yani her alanda kurs var. Yani giyim alanında, inşaat alanında, müzik alanında ve her birimizin branşlarında kurslar var. Ee, biz imkanımız oldukça Tufanbeyli'de bu kursları açıyoruz. Yani öğretmen bulursak, yer bulursak e, şey ihtiyacı gidermeye çalışıyoruz. Eğer sizler de okulumuzda açmak isterseniz istediğiniz saatte, istediğiniz kursu açabilirsiniz. Yani haftanın istediğiniz saatte işte okul bitiyor, hep birlikte hareket ederseniz bu daha kolay olur. Saat birde bitiyorsa işte bir ile iki arasında veya iki on arasında iki saat bir günlük kurs açarsanız takviye olur. Çünkü çocuklarımız da nedir? Çok şey kaybettiler, zaman kaybettiler. Bu zamanı kaybetmenin telafisini bu şekilde e, yapabiliriz. E, size bağlı. Biz zamanınız olsaydı tek tek programları açıp şunu şunu açalım diye şey yapacak. Bizim de zamanımız olmadı. E, daha sonra telefondan bilgi alabilirsiniz. Yine Mehmet Hocam aslında işi biliyor. Halk eğitimde de çalışmıştı. E, müdürümüz size yardımcı olabilir. Bence açalım yani biz gerekli kolay desteği veririz size. Değerlendirin.
Düşünüyorsanız arkadaşlar.
Yani Tufanbeyli küçük bir yer. Yani çok fazla yapacak bir iş de yok. Yani severseniz, isterseniz size bir yük olarak gelmez bu. Ama sevmezseniz ne olursa olsun tüy olsa da ağır gelir size. Ee, çocuklarımıza yardımcı olalım. Yani çocuklarımızı heba etmeyelim. Ee, diğer okullarda açtılar, onu söyleyeyim. Yani Doğanbeyli'de, e, Çatalçam, Doğanlı, e, Kayıcık aldı, e, Bozgüney, buralar açtı. Merkezde ortaokul açtı, İBO açtı. Hemen hemen her okul açtı. Yani yaptıkları işi seviyoruz. Yaşantılarını seviyoruz. Biz de köylü çocuğuyuz. Ne gerekiyorsa kurs şeyinde yetişmeleri eksik oldu. Bağ budama, işte nohut ekme, buğday ekme, aklınıza fasulye ekme, hayvancılık, hayvan sağlığıyla ilgili ne varsa
Hayvancılık.
Var dokumayla ilgili.
yani hoca bulursak onu da açarız. Ne istiyorsanız biz açmaya çalışacağız.
Tamam hocam.
Ha, arıcılık yani ne isterseniz. Duyuracaksınız. on iki kişi oluşturduğunda biz on iki kişi olduk. Şu kursu talep ediyoruz dediğiniz an biz onu hoca bulup, zaman ayırttırıp, yer bulup hemen açarız.
Tamam hocam, bizim vatandaşla bir görüşmemiz var.
Yani görüşün.
He. <clears throat> Vatandaş anlamadı.
Arıcılık kursları olabilir. Sürü, sürü yönetimi kursları var. Hayvancılık yapan, işletmesi olan, yanında işte işi çoban çalıştırmak isteyen kişiler varsa onların sigortasına devlet destek oluyor. Yani
Vatanda, vatandaşların talebine göre
yani süt sağımıyla ilgili bile kurs var.
evet abi.
Yani hijyenik, temiz sütün nasıl sağlayacağı ile ilgili.
Yaşına gelmedi. Biz de oradan buraya Olduğu için o belgeyi almak zorunda.
Kendiler mi belge Tamam, olsun.
Kendine belge.
Yani siz işinize ne lazımsa, e, iş imkanı arttırıyorsa o belgeyi gidin.